Hafta içinde, İnşaat Mühendisleri Odası Bursa Şubesi Başkanı Ülkü Küçükkayalar la sohbet ederken söz, İ M O'nun her dönem öncelikli ilgi alanı olan Bursa'nın ulaşım yatırımlarına geldi. Şubat ayında, İ M O Bursa'daki yirmi sekiz yıllık yönetime son verip seçimi kazanan Küçükkayalar, seçim sonrası yeniden yapılanmaya ağırlık verdi. Ardından da Ulaşım Komisyonu ile yeni dönem çalışması başlattı. İlk olarak, Bursa Valisi Yakup Canbolat, I N yanı sıra, ulaşım yatırımlarını gerçekleştiren kurumlar Karayolları on dördüncü Bölge Müdürü Umut Akyazı, KÖSOB olarak bilinen Kamu Özel Sektör Ortaklığı Bölge Müdürü Sezgin Küçükbekir ziyaret edildi. Ziyaretlere Ulaşım Komisyonu da katıldı. Sohbetimizde, Bursa'daki yol yatırımlarıyla ilgili bilgi alıp son durumu değerlendirdik, diyen İ M O Başkanı Ülkü Küçükkayalar şuna dikkat çekti. Mühendislik, ihtiyaçları en akılcı, en bilimsel yolla çözmeyi gerektirir. Ziyaretlerimizde bunun üzerinde durduk. Kuzey Çevre Yolu projesinin, araziye en az zarar verecek şekilde tünel viyadük ağırlıklı olmasını önemsedik. Ardından, bir yandan da gündemimizde hızlı tren projesi var, dedi ve şu bilgiyi verdi. Yenişehir'deki hızlı tren şantiyesine yakın zamanda teknik gezi yapıp çalışmaları yerinde görecek ve bilgi alacağız. Bu geziye inşaat mühendisliği öğrencilerini de götürmek istiyoruz. Kent içi raylı sistemlerle ilgili görüşünü de açıkladı. Toplu ulaşımı ve özellikle raylı ulaşımı önemsiyoruz. Bu konudaki projeler ve devam eden çalışmaları yakından izliyoruz. Bakışı şu: Bursa'nın kent içi raylı sisteminin tümüyle yer altında olması gerektiğini düşünüyoruz ama ne yazık ki finans ve bütçe kaygılarından olmadı. Bu büyük bir ayıp. Tepkisi de şu oldu. Günümüz teknolojisine karşın, olanda ısrar ederek modern şehircilik anlayışına yapılmış çok büyük yanlışın içinde sürükleniyoruz. İ M O gündeminde iki bin kırk çevre düzeni planı var. Gerçi, daha önceki yapılan iki bin yirmi çevre düzeni planı farklı nedenlerle delindi ama kent anayasası olan iki bin kırk çevre düzeni planı büyük önem taşıyor. İ M O Başkanı Ülkü Küçükkayalar da buna dikkat çekti. Gündemimizde iki bin kırk çevre düzen planı var, komisyonlarımızla bu konuya hazırlanıyoruz. Önerilerimizi, çekincelerimizi yansıtacağız, gerekirse şerhlerimizi koyacağız. Diğer odalarla ortak dil yakalamak istediklerini de ekledi. İYİ Parti G İ K'ten sürpriz kongre kararı, Selçuk Türkoğlu ne yapacak? Bazı siyasi partiler seçim sürecine girildiğinde parti içi yarışa yol açmamak için kongrelerini ertelerler. Fakat İYİ Parti Genel İdare Kurulu sürpriz kararla üç Ekim itibariyle kongre sürecini başlattı. Bir de tavsiye var. Milletvekili adaylığı düşünenler ilçe il başkanı olmasın. Bu durumda, mahallelerde delege seçimlerinin Ekim ayı içinde yapılması bekleniyor. Aralık ortasına kadar ilçe kongrelerinin tamamlanması, Ocak başında il kongresi öngörülüyor. Gözler de İYİ Parti İl Başkanı Selçuk Türkoğlu'na çevrildi. Arayıp, il başkanlığı mı, yoksa milletvekili adaylığı mı düşündüğünü sorunca, şu an kongrelerimizin kamuoyuna açık demokrasi şöleni içinde geçmesini sağlamakla sorumluyum dedi ve şu cevabı verdi.
Sendikacılığı da, siyaseti de ortak akılla yaptım. Yol arkadaşlarımla istişare ederek karar vereceğim. Bu da ilçe kongreleri tamamlandıktan sonra olacak. Meydandan sonra salonu da doldurdu. on bir Eylül günü, Bursa'nın kurtuluşunun yüzüncü yıl dönümünde Gökdere Meydanı'nı dolduran M H P, bu defa Ülküm Eğitim Vakfı ve Ülküm Eğitim Kooperatifi'nin ülkü sohbetlerinde salonu doldurdu. Vakıf ve Kooperatif Başkanı Mehmet Aydın'ın organize ettiği toplantının konuğu olan M H P Genel Sekreteri ve Bursa Milletvekili İsmet Büyükataman'ın ülke meselelerinde M H P'nin etkin rolü konulu konuşması ilgiyle izlendi. İşte Cumhuriyet öğretmeni, doksan sekiz yaşında açtığı serginin geliri burs oldu. Yıllar önce tanıdık. Bursa, ya sosyal yaşamda önemli katkılar yapan, mimar kimliğiyle kent için düşünce üreten, bin dokuz yüz seksen dört ila bin dokuz yüz seksen dokuz döneminde Anavatan Partisi'nden seçildiği Bursa Belediye Meclisi'nde terminalden fuar merkezine pek çok projede imzası olan Eser Ceyhan'ın annesi Nurten Ceyhan kendini Cumhuriyet öğretmeni olarak tanımlamıştı. Aynı zamanda da ressamdı. İşte, Köy Enstitüsü N'den yetişen doksan sekiz yaşındaki Cumhuriyet öğretmeni Nurten Ceyhans'ın çalışmalarından oluşan otuz yedi tablosuyla sergi açtı. Gelirini de öğrencilere burs olarak dağıtılmak üzere Türk Eğitim Vakfı Bursa Şubesi'ne bağışladı. Büyük ilgi gören serginin açılışına katılan konuklar da T E V Bursa Şubesi Yürütme Kurulu Başkanı Mehmet Çalışkan'ın yönetiminde tabloları satın alıp destek verdiler. Elde edilen yüz on bin lira öğrencilere burs olacak. Hürriyet Köyü'nden Cumhurbaşkanı'na mektup. Perşembe günü, İznik'e gelen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı bekleyenler arasında Karacabey Hürriyet Köyü sakinleri de vardı. bin dokuz yüz elli birde satın aldıkları araziye kurdukları köylerinde, ortak kullanıma ayırdıkları yerler belediyeye geçip satılan köylüler seslerini Cumhurbaşkanı'na duyurmak istediler. Köylüler adına Bayram Efe, hazırladığı mektubu Cumhurbaşkanlığı görevlilerine teslim etti.